Gözleri nasıl korktuysa her şeyi bırakıp kaçmışlar. Boşaltmışlar evi. Sen mahalleye dön.
Sen nereye?
Ağam beni emretmişsin.
Sabri gel. Ben çıkıyorum.
Nereye gidiyoruz?
Biz değil. Ben gidiyorum yalnız.
Ağam olur mu öyle tek başına?
Sabri, lafı uzatma. Beni bekleyen bir uçak var.
Yoksa...
İhtiyara gideceğim. Belki bir faydası olur. Tabii beni huzura kabul ederse.
Ağam yapma, ona güven olmaz. Gözünü seveyim, ya geri dönemezsin.
Sabri, benim değil, Halide'nin dönmesi önemli.
Susmak için mi çağırdın beni buraya?
Düşünüyorum, düşünüyorum, cevap bulamıyorum. Bu Fuat nasıl uyandı da arabaya kendi yerine Şehmuz'u koydu? Bunu da sen haber vermiş olamazsın değil mi?
Soru mu soruyorsun, sesli mi düşünüyorsun?
Anlamaya çalışıyorum diyelim.
Benimle bir ilgisi yok evlat. İlk saldırıdan sonra önlem almıştır. Asıl sen bundan sonrası için endişelen. Fuat'ın sessizliği hayra alamet değil, fırtına geliyor. Tek gözün açık uyu ya da uyuma.
Fırtına koptu zaten kopacağı kadar. Fuat'a saldırdılar.
Kim, nasıl?
Halide. Yani Burak öyle diyor. Saldırdı ama başarısız oldu diyor. Ne olup ne bittiğini bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey var. Halide ellerinde.
Demek sen onun için aradın. Rehin aldılar öyle mi?
Öyle. Evlerine gittim bomboş. Boşaltmışlar.
Evlerine mi gittin? Böyle bir düşüncesizliği nasıl yaparsın sen? Kafayı mı yedin? Delik deşik ederler seni.
Etsinler. Halide ellerindeyken yaşamakmış, ölmekmiş umurumda değil, anlamıyor musun?
Sağlam olacaksın oğlum. Sağlam duracaksın kaya gibi. Sakın ola, sakın ola Burak'ın istediğini yapma. Hiçbir faydası dokunmaz Halide'ye. Onu da yalnız bırakmış olursun. Ömrünün geri kalan kısmını da Burak'ın kölesi olarak geçirir kız.
Tavsiyen ne? Bırakayım Halide ellerinde mi kalsın? Ondan mı vazgeçeyim? Bunu mu söylüyorsun?
Bak, bu mesele öncelik işi, tamam mı? Meseleye nereden nasıl baktığınla alakalı. Gerekirse evet, vazgeçeceksin.
Sen beni daha tanımamışsın. Ben canımdan geçerim. Sevdiklerimden geçmem.